Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte Silent Castle oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun içindeyiz arkadaşlar. Şu anda oyun arkadaşlar size nasıl korunduğumu göstereceğim arkadaşlar. Gece 1'deyiz. Türkçe her şey çok iyi. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Abi adamlar vallahi bot ya. Arkadaşlar hiçbirinin ben gerçek oyuncu olduğuna inanmıyorum. Sizin düşünceleriniz nedir? Çünkü bunu 5 dakika içinde yapman imkansız ya. Bunu da. Şundan şuraya atalım. İki tane şimdilik yeter. Tamam. Abi ilk turdan ölmüyor. Arkadaşlar. Ölmemin nedeni. Abi yok böyle bir şey ama ya. Arkadaşlar ilk gecede ölmemin nedeni oyunu anlatırken şey oldu yani. Normalde ben birinci geceyi tek atardım genellikle. Size anlatırken genellikle odaklanamadım. Taret koyamadım falan. Canavarların gelmeyeceği yere gideceğim ya. Aa bak. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Ben geçtim. Şimdi drop'u bize verse çok güzel olacaktı. Şöyle bir de senin ben. Arkadaşlar kapımızı yükselttik. Yanlışlıkla bir tane taret koydum. 6 dakika hayatta kalmamız lazım. Çok basit bir şey. Şuraya şunu atayım. Arkadaşlar bu arada artık video gelecek. Şuraya tareti genellikle yükseltmeye odaklanacağım. Çatal tareti, okey. Genellikle birazcık da yataktan yana gideceğim ya. Hasar alıyormuş. Abi ne ara bunu inşaat ettiniz ya? İnanılmaz abi, nasıl bir oyunun şekline ben ne ara bunları inşaat ettin abi? Arkadaşlar oyundakiler %100 bot ya. İmkansız 5 dakika içinde böyle şeylerin inşaat edilmesi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Hadi hızlı 10 TL olur. TL ne coins? Lan vursanız adamı. Kapıyı şöyle bir hemen canını yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Kime saldırıyor şu adama? Lan 8 altın kasıyor ya. Bizde yok. Arkadaşlar buralarda can alıyor buralarda. Şu anda bizim 38 TL'miz var. 50 TL yapıp 4 coins alacağım. Kapıyı yükseltmeyeceğim şu anda. Zaten bununla birlikte kapıyı hızlıca yükselteyim. Onun dışında canavar ne kadar leveli? Abi 3 level ne ya? Her level aldıkça daha çok zorlaşacak. Şunu kapıyı yükseltiyorum. Yeni bir tane taret koyuyorum. 18'e tareti de yükseltiyorum. 3 tane taret var. Sıçtık. Kurtaramayız diyeceğim de yok. Kurtaramam. Paramı biriktirip 100 TL yapıp 8 coins kasacağım. Tekrar gelirse neyse, şurada altta tamir seçeneği vardı. Bunu şu anda kullanmayacağım ve 100 coins'e daha geliştiriyorum. Şimdi taretleri yavaştan geliştirelim. Böylece daha kolay olacak. <clears throat> Arkadaşlar boğazımda bir şey var, o yüzden böyle ses çıkabilir. Kim şu anda hasar alıyor? Hacker. Abi adam iki taretle nasıl hayatta kalıyor? İmkansız bir şey. Ve 16 TL tek. Lan ne ara inşaat ettin? Bizde de 200 var şu anda. Bakayım yatak ne kadar yükselteyim. 200'müş de. Neyse biz de şöyle güçlü enerji için artık yaptık, tamam. Şöyle kapımızı yükseltelim. Son 2 dakika hayatta kalırız kesin. Zaten çok kasmaya gerek yok. Ya gelme. Hayır, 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 hayır. Hayır, ben senin ağzına sıçayım. Ben sizin ağzınıza sıçayım. Arkadaşlar zor oldum. Böyle bir şey yok abi.
Arkadaşlar video izleyerek yapsam gerçekten de yani aşırı kolay benim için. Yani video izleyerek yapsam zaten oyunda değilim ben. Birinciyimdir ya. Arkadaşlar video biraz uzadı. Birinci gecede niyeyse geçemiyorum. Normalde tek atıyordum ya. İmkansız bir şey. Galiba video heyecanından da olabilir. Çünkü ben normalde birinci gece çok basit geçerim. Şöyle kasıyorum. İlk önce direkt ben yine yükselteceğim. 25 coins biriktirelim. Canavar nereden çıkıyor, buradan mı? Abi ne ara bunlar koydunuz ya? Vallahi oyunda işte arkadaşlar botlar var bence. Çünkü bu şeyin takılması imkansız ya. E bak bu normal gidiyor, bir şey demezsin yani. Öbürleri aşırı saçma gidiyor. Bu arada biz yanlış bir yere kurulduk. Canavar hep genellikle buraya geliyor. Şöyle bir 50 TL bir kısımdan yükselteyim. Taret koyacağım birazdan. Şimdilik tareti koyayım bence. Hemen de kapımı yükselteyim. Bakalım şöyle. Abi arkadaki taret ne yapıyor ya? Arkadaki taret ne yapıyor gerçekten? Şöyle 8 coins kasabileceğimize kadar gelelim. Tamam. Şöyle seni çatal yapalım. Tam kendi kasılıyor. Kapısını yükseltti şu anda. Ya bu canavar çok gıcık ya. Kapıyı ben de yükseltmeyeceğim. İlk önce yatağı yükselteceğim. 8 coins kasacağım böylece. Şimdi kapıyı yükselteceğim. Ne kadarmış? 60 coins. Hızlı toparla 60 coins'ini yükselt yatağı. Yatağı ne ya? Kapıyı. O kadar çok alışmışım ki yatak yükseltmeye. Ya bak bana taret inşaat ettirtme. Vallahi taret inşaat. Tamir et. Tamir, tamir, tamir. Tamam, tamir ete de yükselttik. Lan yürü.
Vallahi yeter ya. 200 yap, 200'e yükselteceğim. Arkadaşlar daha demin biraz zor oldum 2. 2 dakika kala yenerim alırım falan filan dedim de. Şeyden ya, dikkatsizlikten. Size oyunu anlatıyordum. Yine aynı şekilde kaybettik. Hadi 16 kasacağım ya. Ve yatağı yükseltiyorum. Şu anda 16 coins geliyor. Çok iyi. Tek taretle şu anda hayattayız. Bu bile bir şeydir. Ama şu anda 200'e bunu koymam lazım. Yoksa ağzımıza sıçarlar. Hızlı. Yeni bir tane koydum. Bir tane daha koydum. 3 tane koyacağım. Sonra da hepsini yükseltimini açacağım. Abi gelme buraya. Vallahi yeter. Yürü git. Canı çok az, haydi ya. Başka yere. Ben şundan saklanmam lazım. 128 enerji yapıp. Benim taretim de vuruyor. Canını azaltalım ki benim tarafıma gelmesin diyeceğim de. Level 4 de çok zor be ya. Bıçak atıyor, haydi. Oğlum adama baksana ya. Çok iyi. Hadi daha fazla, daha fazla. Kendi tarafıma hızlıca gittim. Yükseltilecek ne var? Hadi yatağı yükseltelim. 32 coins kasalım. Oy çok iyi. Tamam abi. Sıkıntı yok ya. 32 coins kasalım. Şunu da inşaat edelim. Kapıyı da yükseltelim. Yeni taretleri koymaya başlayayım. Çünkü artık canavarlar tek başına baş edemez bu taret. Şunları da hemen yükselteyim. Tamam. Çok iyi. Hepsini bıçak atıyor şu anda. Çok iyi. Tamam, bir dahakine 1000 coins yükselttim. Şunu hızlıca yükseltip 2 yapıyorum. Ve 1 dakika doluyor artık. Bitsin. Bitsin. Vallahi video çekeceğim ayağına. 3 kez oynadım ya. Bu arada arkadaşlar kesinlikle videoyu uzatmak için değil yani. Gerçekten oynayamadım yani bildiğiniz. Bir tane daha koyalım şundan. Daha fazla coins kasalım. Gel bakalım. Gel bakalım.
Şu anda canavarı öldürmek. Abi bir vuruş. Vallahi bir vuruş daha canavar gidiyordu. Bitti artık ya. Boş. Benimkiler yalnız. Hadi benimkiler bir dolsun vursun. Boşuna bitti. 18 saniye. İmkansız abi, artık ne olacak ya? Hadi lan sonunda öldürelim. Kazandık. Kazandık. İşte bu. 1400. Hala para kasıyoruz bu arada. Bayağı iyi. Ödüllerimi alıyorum. Sessiz kaleyi sevdim. Ama hadi Silent Castle'dan neyse. Şöyle rastgele bir şey basalım işte. 50 kez bastığımda anca geliyor ya. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli oldu. Bazı yerlerde de gerçekten salak durumuna düştüm ya. Neyse, bay bay.